Evet, merhaba. Ben ÇerezBall ve bugün Steal a Country Boss'tan farklı bir oyun olan Mansion Tycoon oynayacağız. Şimdi ben bu oyunda bayağı geliştim. Bayağıdır oynuyorum. iki yıldır oynuyorum ama oyuna nedense bir yıldır girmiyorum. Niye girmiyorum ben de bilmiyorum. Ne arabaları geldiğini falan bilmiyorum. Bu arada Tycoon tamamlama bayağı az kalmış belki ama belki bu videoda tamamlayabilirim. Hani bilmiyorum. İlk olarak arabalarımı göstermekten başlayayım. Yani bayağı iyi arabalarım vardı da. Şimdi en böyle alta geleceğiz. Of, bayağı iyi arabalar gelmiş ya. Bunlar vardı aslında. Hani benim en pahalı şu an buymuş. kırk milyon galiba. Öyle hatırlıyordum. Şimdi burada Mazda var. Olympus. İsmi Olympus değildir. Bunun da markasını unuttum. Bilmeyeceğim. Sonra burada Pagani. Ee, burada neydi ya bunun ismi? Rimac Nevera mıydı? Unuttum. Rimac'tı galiba. Neyse. Burada Bugatti. Sonra bir tane daha Bugatti var. Ee, sonra bir tane daha Bugatti. Tesla. Koenigsegg. Arabalarda ben iyiyimdir. Bir tane daha Koenigsegg. Bu neydi ya bunun ismi? Ha, Lykan, Lykan, Lykan Hybrid Sport. Bir tane daha Bugatti. Bir tane daha Pagani. Bir tane daha Lykan ve son araba ee, galiba geleceğe dönüş arabası. Neyse işte. Şimdi şimdi biraz size Tycoon'umu gezdireceğim. En son girdiğimde Tycoon beş vardı sadece. Nereden bakıyorduk onu bile unuttum. Galiba mağazadan bakıyorduk. Limited because biraz hatırlıyorum. Oo, bunlar gelmiş. Aa, bak bunlar yoktu ben girdiğimde. Mansion dört. Aa, Mansion beş yok muydu? Ha, Peanut House vardı ya. Tamam tamam. Ben bunlara... Bir dakika, ne kadar istiyordu para? Ne kadar istiyordu? Oo, iki buçuk milyon. Benim param yetmiyor. Şimdi alt katta bir tane aqua... Bir dakika, en alt kattan başlayacağım gezdirmeye. Son kere neyse. Evet, gidelim. Güzel arabaların oradan geçelim. Uy.
Sonra buradan böyle çok güzel manzara var. Böyle balıkları izliyorsunuz. Bu arada gerçek hayatta da balıklarım var. Hatta köpek balığım var. Nasıl derseniz böyle minik köpek balıkları. Burada televizyon Yunus şeyi. Buradan akvaryumu geçiyorsun. Akvaryumun bu kadar büyük değil tabii ki de. Ya bir zahmet. Burada bir tane oda var işte. Bir tane şüpheli. Ee, burada merdivenlerden çıkıyorsun. Oo. Burada yani Robux'u. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Sonra burada mutfak mutfak. Burada da mutfak. Burada da neyse. Buradan da arabalar gözüküyor. Bu da mutfak. Bu da bowling mi? Ha, bowling bu. Ben bowling oynayacağım. Eh, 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 eh. Atamıyorum. Top geldi. Aga. Buradan şimdi diğer insanları, diğer insan, diğerlerin ve diğerlerin Tycoon'da bakalım. Çok az parası olanlar var. Aslında para veririm ya. Oha, üç milyon oldu. Ne? Bir dakika. Oo. Neyse, en iyi arabamla gideyim. Allahu Ekber. Sakin ol. Sakin ol. Bakalım bu adama. Oo. Bu adam hiç fena değilmiş ya. Kilitlemiş yani. Bakalım alt katına. Bu adam da Mansion dörtte. Mansion üç var. Mansion iki var. Onları da göstereyim. Şu an çevrimiçi arkadaşım yok ki. Saatler dört. Oo, alt katındaki arabalar hava havalıymış. Oo, dört. İyi bu adamın base. Yani base diyorum. Base Tycoon. Aa, bu adam da ilk şeydi. Şey. Şey opsiyon. Sonra bu adam da ilk Tycoon'da. Bu adam üçüncü Tycoon'da galiba. Evet, bu üçüncü Tycoon'da. Yok, dört müydü acaba ya? Üç müydü? Dört. Galiba dörttü bu ya. Dört gibi hatırladım. Neyse. Böyle gidiyorum. Bu Oo. Ben de ilk başladığımda böyleydim. Aga be, iyi zamanlardı. Daha ikinci sınıf. Yok, ikinci sınıf değil. Bir, iki, üçe geçiyordum ben bu oyuna başladığımda. İkinci sınıfa geçiyordum. Aga be, çok iyi zamanlardı. Fark edeceğim. Konuş artık. Neyse. Nereden kilitliyorduk? Ha, buradan. Araçları kilitli. Evet. Kilitli zaten galiba. Bilmiyorum yani, kilitli değil ama galiba. Neyse, kilitlemeye gerek yok. Biraz şimdi şurada mı? O kata nasıl çıkacağım? Hiç hatırlamıyorum oyunu. Yani ben geldiğimde hiç arabalar değişmemiş. Bu oyun hiç güncellenmiyor mu ya? Bu oyunda çöküyor mu? Yani bu oyun bir ara ünlü mü diyor? Bu oyun normal. Ee, nasıl çıkacaktık? Ha, galiba buradan sonra burada merdiven vardı. Evet. Şimdi aha, düş, düşülüyor mu burada? Oha, düşülüyor galiba. Düşülüyor. Vallahi düşülüyor. Film düşülüyormuş ya. Ya of, şimdi yeniden yeniden çıkmak zorundayım. Aa, sprint. Bir dakika, burada koşu mu? Yok galiba, yok yok. Ben biraz hızlı gittim gibi. Koş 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 koş. Hadi artık çıkacağım. İnşallah yani. Bu arada sınav haftamız hala bitmedi ya. Of. Siz beşinci sınıf mısınız? Ben öyleyim. Sınav haftası var. Neyse ki hafta sonu ödev vermediler sınav haftası diye. Çok ballıyız. Evet. Yeni gelirim sonra. Aha, altı bin yaparım ben bunu. altı bin yaparım ya. Hadi altı bin ol. Şaka mısın ya? Of, yine şimdi atlayacağım. beş yüz milyar dakika yukarı çıkacağım. Bakın nerede? Zaten bir toplayacağım. Bitecek ki para. Biraz para mı beklesem? A F K World mu var? Ben burada para mı bekliyorum? Bir dakika, bu neymiş? Ha, ben back to game ya. Yok yok.
O zaman yükle. Hadi yüklensin bu. Sizin yazılılar nasıl geçiyor valla? Bizim yazılılar kötü geçiyor. Bugün bir işim vardı. Çok çalıştım ama o kadar anlayamadım. dokuz yüz seksen bir. Oo, ama hiç Robux'um yok ya. Ah be. Yani isterseniz bu bölümün devamını çekerim. Sıkıcı derseniz farklı şey, yani oyunlar da çekebilirim. Ya bilmiyorum. Siz karar verin oyunlara ya. Çok oyun var. Ne bileyim. Bu arada galiba profilimde dokuz yaşındayım yazıyor. Bilmiyorum da. Aslında on yaşındayım. Neyse. Tamam hadi net gelir. dokuz bin olur mu? Aman ya. Ee, biz yirmi kez falan bunu yapmamız gerekiyor galiba. Ne oluyor lan? Biraz değişik gözüküyor. Of. Bunlar neymiş? Tamam yaptık. Bunu yapmadık işte. Bir limited araba mı var benim? Bir dakika neymiş o ya? Ama benim arabalar gitmiş. Neyse. Şimdi size Mansion biri göstereceğim. Mansion bir böyle. Burada helikopter falan var. Arabaları koymak için yer yer. Acaba kendim böyle noob gibi mi göstersem? Bir noob gibi kendimi göstereceğim. O kadar iyi arabalar koymayacağım. Canım istedi. Abi canım istedi. Mesela şuradan bir uf ben B M W severim. Şunu al. Param kalmadı. Ama en arkaya canım istedi. Aa bu eventten gelmiş. Buymuş. Of çok çok şık ya. İsterseniz arabalarla ilgili farklı videolar da çekebilirim. Neyse şimdi Mansion ikiye geçerim. Mansion iki. Böyle. Burada sadece üç slot yok. Burada daha iyi arabalar koyacağım. Bunda sadece üç slot mu vardı ya? Yok ya öyle yoktu galiba. Bir bakalım. Ha yok yok. Ha. Tamam tamam o adamın o zaman şey de Mansion ikiymiş. Ben Mansion dört. Ha, ben bunu hatırladım ya. Ah be. Bayağı iyi zamanlardı.
Bunlar da çok pahalı. Ben nasıl almışım? Ben nasıl kırk milyon yapmışım be? Aha, anlamıyorum. Nasıl kırk milyon yapmışım? Sokakta neredeyse kırmızı araba. Of, ben bunu çok seviyorum. Neyse şöyle içinden göstereyim. Havuz mavuz. Yatak odası. İçinde helikopter şeyi falan filan filan falan. Neyse Mansion üçe geçelim. Mansion üçü ben gerçekten çok seviyorum. Yani ne bileyim güzel gözüküyor bayağı bir, baksanıza. Şimdi böyle altı inme yeri falan var. Çok havalı. Altı inme. Hayır hayır. Robux'um yok zaten. Niye? Burada biraz daha iyi arabalar var. Şimdi burada disco yeri. Benim en sevdiğim Mansion üç olabilir. Gerçekten çok seviyorum. Çünkü buradan aşağı inme yeri var. Bayağı havalı. Çok havalı. Arabanla da çıkabiliyorsun mesela. Dur, durun gösteririm. Ee, sonra bunu buraya. Bir tane araba alalım mesela. Hatta şu şeyle çıkalım. Neydi ya o? Ee, nerede? Allah Allah. Şu an acaba zaman kaybı mı yapıyorum bilmiyorum. Neyse. Şimdi bazen böyle çıkmaya çalışınca falan oyunda bug oluyor. Ama en fazla böyle yapabiliyoruz. Kötü olan. Neyse. Çok iyi. Allah. Ee, şimdi düzelecek, düzelecek mi? Neyse Mansion dördü de biliyorsunuz. Ben bunda aslında bir yani Tycoon'u bir gösterdim bu videoda. Ee, paramı gösterdim. Neyse Mansion dörde bir geçeceğim ben. Ve tamamlayacağım dedim. Yüzde biri yapmadım. <laughs> Üzgünüm. Neyse şimdi paramı gösterdim. Arabalarımı gösterdim. Sonra ne kadar ilerlediğimi gösterdim. Kaç yıldır oynadığımı söyledim. Neyse video bu, bu kadardı. Görüşürüz ÇerezBALL ailesi. Whee!